Arkadaşlar merhaba. Stok ve cari programı kodlamaya devam ediyoruz. En son menü başlamıştık. Menü yapımına başlamıştık. Şimdilik menüyü bırakıyoruz. Daha sonra tekrar devam edeceğiz zaten. Ekleme yaptıkça menüye de ekleme yapacağız. Şimdi cari kart oluşturalım. Yani cari kart ekranı oluşturalım. Insert User Form diyorum. Background'unu yine beyaz yapıyorum. Şimdi Toolbox'tan Multipage'i seçiyorum. Bu ekranda bunu kullanacağım. İki tane sayfası olacak zaten. User Form seçilirken Caption özelliğine cari kart diyelim. Ya da cari kartı formu da diyebilirsiniz. Size kalmış. Sağ klik diyorum. Rename dediğimde buraya temel bilgiler diyebilirsiniz. Ben iki farklı şekilde isimlendireceğim ve kategorize edeceğim. Bir temel bilgiler, diğeri de iletişim bilgileri diye. Multipage'i seçmek için şu en dıştaki şeyi seçiyorum. Buraya MP cari diyorum. Top fixed height'ına 20 desek 20 olur. Width'ine de 80 desek 100 de diyebiliriz. Fontunu da ayarlayalım. MS Sans Serif yapıyorum. Kalın 10 desek gayet iyi duruyor. Şunu biraz büyütelim. Bize şimdi hangi bilgiler gerekiyor? Stok'tan hemen stok kodu, stok tanımını, bunları kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Hatta şurada user form 3 kalmış. Onu seçip frm cari diyelim. Hatta şunu şimdilik böyle alayım. Bir tane frame alıyorum. Şöyle frame'in içine. Frame'in caption'ı siliyorum. Background'unu beyaz yapalım. Şimdi içine alabiliriz. Öteki türlü gri beyaz kalacaktı. Kötü duracaktı. Böyle yapmak mantıklı. Daha iyi durur. Ya da frame içine koymazsanız, bu arada iletişim bilgilerindeyiz. Bunu aldım. Kestim. Temel bilgilere geldim. Yapıştırdım. Bunun left'ini 12 yapalım. Top da 12 olsun. Bunları göz kararı hizalıyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle olsun. Bu tabi stok kodu olmayacak. Cari kodu olacak. Bu cari tanımı olacak. Ya cari ünvanı olacak. Ünvanı, tanımı size kalmış. Hatta şunu böyle alta alalım. Biraz büyük yapacağız. Bize şimdi iki tane combo box lazım. Onu da yine stoktan kopyalayalım.
Daha önce stok alanı yaparken program tasarımımız vardı arkadaşlar. Burada field name'leri yapıp bizim için otomatik field kodlarını, işte text box mı, combo box mı, onları seçip bizim için kod name'lerini falan çıkarıyordu. Bunun mantığını anladınız zaten. Buradan devam etmeyeceğim diğerlerinde çünkü eğitimi uzatacak. O yüzden ben direkt devam ediyorum. Siz nasıl ilerlerseniz artık bu işinizi basitleştirmek için bir yöntem. Diğeri de artık zamanla program yapmaya başladıkça, yaptıkça, kod yazdıkça otomatikleşiyor zaten. Şimdi bunların genişlikleri, hatta şöyle hepsini seçeyim. 100'müş. 120 yapsak hep biraz daha iyi. Şunun left'ini 300 yapıyorum. Hatta 350 yapalım. Bu da 180 olsun. Çok oldu. 160 yapsak. Bunu da 300'e çeksek. Biraz daha iyi. Şunu da sonuna kadar uzatalım. Tabi bu ne olacak? Bireysel mi, kurumsal mı? Böyle bir seçenek ekledim ben. Bu cari tipi olacak. İşte müşteri, satıcı gibi. Cari ünvanı burada zaten. Yine bundan kopyalıyorum. Ctrl C, Ctrl V. Bu arada şu üçünü seçip yatayda eşit hizalıyorum. Böyle daha iyi oldu. Bunun genişliğini biraz daha düşürebiliriz. Sola doğru hizalayalım. Bunu da buna göre sağa doğru hizalayalım. Bunları da buna göre sola hizaladık mı? Tamam. Bu yetkili kişi olacak. Pardon. Bu vergi dairesi. Bu da vergi no.
Şimdi şunu böyle küçültebiliriz birazcık daha. Şuradan da küçültebiliriz. Hatta bunun aynısını şöyle yapalım. Bir de şeye ihtiyacımız olacak. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Şöyle bizim için şurada dursun. Bunun direkt code name'ini değiştirelim. Cari ID olacak bizim için. ID üzerinden takip edeceğimiz için. Şunu aynen kopyalıyorum. İletişim bilgilerine geldim. Buraya yapıştırdım. Zaten bunun soldan 12 boşluk bırakıyorduk. Left 12, top 12 olacak şekilde. Aynı yerde. Sadece şimdi diğer alanlara bakalım. İletişim bilgilerinde size kalmış. Ben buraya ülke de ekliyorum. Manuel yazılabilsin. Burası şehir olsun. Burası ilçe olacak. Şöyle bir mantık yapacağız arkadaşlar. Şehri seçtiğimizde o şehirle alakalı ilçeler buraya gelecek. İnternetten ben buldum. Videonun altına mail adreslerinizi yazarsanız onların Excel hallerini size atarım. Bunları tabii biz veri tabanına yükleyeceğiz. Veri tabanından çekeceğiz. Buraya adres satırı olsun bizim için. Telefon numarası. Buraya yapıştırıyorum. GSM numarası diyelim ya da cep numarası diyebilirsiniz. Şöyle cep yazalım. Fax numarası. Bunu aynen üçünü kopyalıyorum. Tekrar yapıştırdım. Şöyle taşıyorum alta. Evet. Buna e-posta diyelim. Web. Şunu şuradan silelim. Şöyle kopyalıyorum bunu. Buraya yapıştırdım. Buna da durum diyelim. Yani aktif pasif. Pasife aldığımızda listelerde göstermeyiz. Durum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buna göre ayarlayabiliriz burayı. Yüksekliğine bakalım. Diğerini de aynı şekilde yapalım ki göze hoş gelsin. 280 dedim height'ına.
Şu şekilde boşluk verirsek yeterli olur herhalde. Bunu da soldaki verdiğimiz boşluğa göre ayarlarsak. Şuna da 280 diyorum. Şu şekilde. Sadece içeriği değiştiğini göstermek amaçlı. Bunu da şöyle yukarı bir yere alsak. Hatta yüksekliğini bir tık daha düşürebiliriz. Şuna göre bakalım. Tamam arkadaşlar. User formumuz tamam. Bu derste şeyi de tamamlayalım. Cari kodunu, tabii kod name'lerini değiştirelim. Stok kodu değil, cari kodu olacak bizim için. Burası com bireysel diyelim buraya. Uzun uzun yazmayalım. Com cari tipi. Txt cari ünvan diyorum ben buna. Buna cari ID demiştik. Txt yetkili diyorum. Yetkili kişi diyelim hatta. Txt vergi dairesi. Txt vergi no. İletişim bilgilerine geçelim. Txt ülke, com şehir, com ilçe, txt adres, txt telefon olsun bu da. Buna txt cep diyelim. Txt fax, txt e-posta, txt web, son olarak da com durum diyelim buna da. Kod name'leri yaptık. Şimdi tab indekslere gelelim. Ki user form'la olan işimiz bitsin. Buraya geliyorum. Tab indeksi. Tabi tagını, yıldız tagları sonra cari kod zaten otomatik oluşturacağımız bir şey. Tab indeksi 0 olsun. Hatta enable'lığını false kalacak zaten. Bireysel kurumsal tab indeksi 1 olacak. Bizim için zorunlu ve resetlenebilir bir alan olacak. Zorunlu bir alan olacak. Resetlemeyi daha yapmadık. Cari tipi tab indeksi 2 olacak. Bizim için zorunlu bir alan olacak. Cari ünvan tab index 3 bizim için zorunlu bir alan.
Yetkili kişi 4. Bizim için zorunlu bir alan değil. Vergi dairesi zorunlu bir alan değil. Bu 5 olacak. Bu 4'tü. Bu 5. Bu 6. Vergi no. Bizim için zorunlu bir alan olmayacak. Hemen kontrol edelim. Bunların enable'lığı false galiba. Arkadaşlar birbirinden kopyaladığımız için hemen üçünü seçip enable'lığını true yapıyorum. Bunun visible'lığını direkt şimdiden false yapalım. Hatta stoktaki de true'ysa bunu da false yapalım. Bunun gözükmesine gerek yok bizim için. Şimdi tekrar deneyelim. Tamam, çok iyi. Şimdi buradaki text box'ların ayarlayalım. Önce enable'lığı false'a düzeltelim bunları. Kopyaladığımız için. Tamam. Bu da false düzeltiyorum. Şunların hepsini seçtim. True yapıyorum. Ülkenin tab indeksi yine 0 olacak. Bizim için zorunlu bir alan değil. Şehir tab indeksi 1 olacak. Bizim için zorunlu bir alan olsun. Zaten combo box olacağı için seçili olacak herhangi bir değer. Buradaki 2, buradaki yine zorunlu alan olsun ilçe. Tab index 3. Adres zorunlu alan size kalmış. Ben zorunlu alandan çıkardım. Telefon 4 tab indeksi. Zorunlu alandan çıkarıyorum. Bu 5. Bunu da zorunlu alandan çıkardım. 6. Bunu da zorunlu alandan çıkaralım. 7 dedik buna. E-postayı da çıkardım. Hatta diğer ikisini de zorunlu alanları çıkarıyorum otomatik olarak. Special Effect'ini yanlışlıkla değiştirdim. Şimdi e-postanın tab indeksi 7 idi. Web 8 olacak. Durumda 9 olacak. Şimdi bir kontrol edelim. Tamam. Hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Şu temel bilgiler seçili olsun. Cari kart form tasarımımızı yaptık. Tab indekslerimizi ayarladık. Kod name'lerimizi ayarladık. %50'sini bitirdik aslında. Bir sonraki ders veri tabanındaki alanlarımızı oluşturalım. Buradaki oluşturduğumuz text box'lardan, combo box'lardan. Type'ımızı oluşturalım. Daha sonra işte form yüklendiğinde bu bireysel, kurumsal cari tipi ya da işte şehir ve ülkeleri doldurmaya başlayacağız otomatik. Sonraki derste görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.